Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale Haber'de Abdullah Yeğin abinin, benim merhum hocam Mehmet Emin Zeyrek, Manisa Merkez Vaizi, aynı zamanda Yeni Cami'nin imamı ve orada Kur'an kursu ve Arapça okutulan şeyin başında bulunan bir hoca efendi, bizim hocamız. Onun hakkında Abdullah abinin bir kısım beyanatı var. Onlar gayet güzel ve doğrudur. Çünkü Abdullah abi 1953-55 arasında hatırımda kaldığı kadar Manisa'da askerlik yaptı. Yedek subaylığını yaptı. İşte Muzaffer Aslan abi de Abdullah abinin muhabbetiyle İzmir'den Manisa'ya nakli mekan ederek Manisa'da kaldı. Ta Sözler Yayın Evi'nin açılışına kadar 6 ay Manisa'da, 6 ay memleketi olan İspir'de kalırdı. Tabii Muzaffer abi şartlı olması hasebiyle de veya mizacı itibariyle de biraz sert yapısı vardı. Benim hocam da zaten hocalık damarıyla efendim bir enaniyeti ilmiye demeyeyim artık, benim hocamdır. Ama Muzaffer abiyle geçinemezlerdi. Geçinemedikleri nokta da yine efendim Abdullah abinin dediği gibi Hazreti Üstad'ın Mehdiyeti noktasında hocam tabii kabul etmiyordu. Hadis-i şeriflerin zahirine bakarak Mehdi'nin alametlerini bir kitapçık olarak da yazdı. Elimizde bunlar var. Hem Deccal hem de Mehdi hakkındaki bütün hadisleri cem etti, birer risale yaptı. Üstad hakkında bize öyle derdi. Bize ders okuturken Arapça okuduğum devrelerde, ya Bediüzzaman tamam alimdir, allamedir, hocalığı bizden biraz daha fazladır gibi böyle bir fikri vardı. Sonra baktı ki olmayacak bu münakaşalar devam ederken, çünkü hocamın oğlu İsmail Hakkı Zeyrek de Üstad Hazretlerini sık sık ziyaret eder. Dönüşte de bize anlatırdı. Efendim, hocam rahmetli dedi olmayacak, ben Bediüzzaman'ı gideyim göreyim. Efendim işte yüzünde şöyle ben olacak, ayak parmakları böyle olacak, Beni İsrail ulemasına benzeyecek, piri fani olacak vesaire. Hadislerin cem'i onda var mı yok mu diye gidip göreyim dedi. Ve izin aldı müftülükten, vaizdi kendi, aynı zamanda imamdı.
Bu esnada dedi ki hem oraya kadar Isparta'ya gitmişken Hazreti Mevlana'yı da ziyaret edeyim dedi. Biz de çok sevindik. Pazar günleri dahil rahmetli hocam bize izin vermezdi. Dedik şöyle hiç olmasa bir hafta 10 gün biz izin yapacağız. Fakat hoca rahmetli şeye gitti, Isparta'ya gitti. 3 gün içinde geriye döndü. Yani Konya'ya gitmedi. Geldi bize konuları da bizzat biz onun ağzından işittik. Çok hiddetliydi, sinirliydi. Sebebi şu, Üstadın kapısını çalıyor, Bayram abi kapıyı açıyor. O zaman Bayram abi böyle ince, uzun bir şeyi var efendim. Demiş ki ben şeye geldim, Üstadı ziyarete geldim, onu bir görmek istiyorum. Haber vereyim demiş Bayram abi, içeriye gitmiş. Haber vermiş, Üstad Hazretleri hastayım, kabul edemiyorum kimseyi demiş. Efendim Bayram abi Üstad'a bunu ifade edince ben demiş bak İsmail Hakkı'nın babasıyım, o sık sık gelip ziyaret ediyor. Gelip bir göreceğim kapıdan. Tekrar gitmiş söylemiş. Ben tanımıyorum demiş Üstad Hazretleri İsmail Hakkı için de böyle şey yapmış. O kapıyı kapatmış. 3 defa Bayram abi gitmiş gelmiş. Sonra rahmetli hocamın anlattığı çok enteresan bir şey var. Diyor ki Bayram zaten dedi kara kuru dedi. Hoca rahmetli de çok güçlü kuvvetli bir insandı. Bu ezanı Muhammed'ini Türkçe okutulduğu zaman Recepli köyü var Manisa'da yukarıda. 2 tane jandarmayı döndüre döndüre köyün ortasında dövmüş. Sonra da dağa çıkmış arkasından askerler. Böyle bir cesur bir insan. Şimdi bu Bayram'a demiş şöyle bir omuz vurarım. Ben içeride kapıyı açar. Şöyle karşıdan göreceğim. Benim maksadım bu. Efendim bunu tam söylediği zaman üstadın tasarrufu ortaya çıkıyor. Elim ayağım titredi ve ayakta duramadım. Yere oturdum. Uzun bir müddet rahmetli hocam ağlamış, ağlamış. Ondan sonra meyus ve mükedder olarak otele gitmiş. Tabii o zaman sık sık böyle arabalar yok. Otele gitmiş. Ben üzgün bir şekilde beklerken Zübeyir abi diyor geldi. Zübeyir abi gelmiş. Demiş ki Hazreti Üstad'ın sana selamı var. Seni talebeliğe kabul etti. Hiç buralarda durmasın. Hemen Manisa'ya gitsin. Hizmeti Nuriye'ye başlasın. Hocam merhum ben diyor bu sözü işittiğim zaman dünyam değişti. Birdenbire böyle müferrah, gayet sevinçli bir hale girdim. Geceden eşyamı topladım, gideceğim. Nerede? Sabaha kadar yollarda bekledim diyor. Otobüs gelecek diye. Eskiden otobüsler her zaman yok. Ama duramıyorum diyor. Hazreti Mevlana'yı ziyarete gidecektim. Ondan vazgeçtim. Acele Manisa'ya gidip bir medrese kurup Risale-i Nur hizmetini başlatmam lazım. Üstadı görmediği halde. Hakikaten o sevinçle Hocam Mehmet Emin Zeyrek, isimde de bir ufak bir yanlışlık oluyordu orada. İsmi Mehmet Emin'di. Efendim, icazet veren Hoca Efendi'ydi. Arapça okuturdu. Alim bizattı. Bilhassa fıkıh ilminde Manisa ve İzmir'de direkti o sıraları. Manisa'ya geldi. Bizim toplantı salonumuz vardı. Arapça okuduğumuz bütün talebelerin toplantı yeri. Dedi ki bundan sonra burası efendim Nur Medresesi. Tabii medreseler camiye bağlı. Ve hemen oranın halıları değiştirildi efendim. Floresan'ı ilk o zaman gördüm ben hayatımda. Floresanlar takıldı filan. Her gece yatsıdan sonra Risale-i Nur dersi okunuyordu. Tabii eskiden malum yani bütün abiler hele hele Manisa'da çok büyük hakkı olan Ahmet Feyzi abiler 5. şua çok fazla okunurdu. Durmadan da yazılırdı. Risale-i Nurlar henüz Latin harfleriyle tab edilmemişti. 58'de 57'de tab edildi Risale-i Nurlar. Şunu söylemek istiyorum. Hazreti yani benim hocam Mehmet Emin Zeyrek'in Manisa'daki Risale-i Nur hizmetinin başlamasında en büyük müsebbiptir. Cenab-ı Hak ruhunu efendim Rahman'a teslim edinceye kadar da Risale-i Nur'la meşgul oldu ve okudu. Derslere de gelirdi. 80 yaşlarında, 1980'de 81 yaşında vefat etti. Allah razı olsun. Bütün abiler onu ziyaret ederlerdi. Bilhassa Ahmet Feyzi abi çok severdi. Sungur abi geldiği zaman onun yanında kalırdı. Yani Hazreti Üstad'ın Zübeyir abi gönderip Üstad'ın Hoca Efendi'nin gönlünü alması bence Üstad'ın hizmetindeki o yumuşaklık şeyinin bir alametidir. Sanki o noksan kalmış gibi geldi bana. Üstad Zübeyir abiyi göndermeseydi hocam rahmetli çok hiddetli gelecekti. Evet, işte görememekten dolayı Bayram abiye biraz kızıyordu. Ne zamana kadar? Yani bir iki sene böyle Bayram abi ya Bediüzzaman iyi efendim ama ya etrafındaki işte o kara bayramı oraya koymuş falan bunu söylüyordu. Bayram abi üstadın ziyaretine gelince herkesin içinde ya Bayram dedi sen o kadar da kara değilmişsin, akmışsın falan böyle dedi. Artık nurları tanıdıktan sonra durmadan abileri arar, onlarla meşgul olur, onlar da ziyaret ederler. Efendim kabri pürnur olsun inşallah. Buradaki yani bizim de üzerimizde Risale-i Nur noktasında ilk olması hasebiyle hizmeti büyüktür ve selam.